Aşağıdakilerden hangisi su ekosistemlerinde biyoçeşitliliği etkileyen faktörlerden biri değildir? Su ekosistemlerinde biyoçeşitliliği etkileyen en önemli faktör ışıktır ve sudaki besin kaynaklarıdır. Bunlar da sudaki algler tarafından üretilmektedir ki bu algler besin üretirken ışığa ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle sığ denizler biyoçeşitlilik bakımından daha zengindir. Özellikle kıyı kesimlerinde biyoçeşitlilik daha fazladır. Mercan kayalıklarında biyoçeşitlilik daha fazladır. Deltalarda, akarsuların döküldüğü kıyılarda, haliçlerde biyoçeşitlilik daha fazladır. Sulardaki ışık önemlidir. Sulardaki besin maddeleri önemlidir. Suların sıcaklığı ve derinliği de önemlidir. Çünkü derinlere inildikçe ışık miktarı azalır ve sıcaklık da azalmaktadır. Oksijen miktarı önemlidir. Işık iki yüz metre derinliğe kadar inebilir. Daha derinlere inemez. Bu nedenle denizlerde biyoçeşitlilik yüzeyden iki yüz metre derine kadar yoğunlaşmıştır. Yüzeyden elli metre derinliğe kadar en yoğun biyoçeşitlilik yaşanmaktadır. En fazla biyoçeşitlilik burada yer almaktadır. Su yüzeyindeki atmosfer basıncının ciddi bir etkisi yoktur. Ben buradan denizlerden bahsettim ama tabii akarsular için de geçerlidir. Göller için de geçerlidir. Bataklıklar için de geçerlidir. Sudaki ışık miktarı, besin maddeleri, suyun sıcaklığı, derinliği bunlar etkilidir. Suyun durgun veya hareketli olması da etkilidir. Durgun sularda canlı çeşitliliği daha fazladır. Kuvvetli akıntıların olduğu akarsularda örneğin biyoçeşitlilik biraz daha azdır. Tabii bu akarsular için geçerlidir daha çok. Denizler, göller zaten durgundur. Cevap Denizli. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi beşeri unsurların ekonomik faaliyetler üzerindeki etkisini örnekler? Burada dikkat ederseniz beşeri unsurların ekonomik faaliyetler üzerindeki etkisi sorgulamaktadır. A. Nüfusun yoğun olduğu yerlerde tüketimin fazla olması. Bakın beşeri bir unsur tüketim üzerinde etkilidir. Ekonomik faaliyetler üzerinde etkisini örnekler. Cevap Adana. Diğer seçeneklere de bir bakalım. Yaz yağışlarının fazla olduğu bölgelerde. Yaz yağışları doğal sistemlerin bir unsurudur. Büyükbaş hayvancılık gelişmiştir. Doğal unsurların ekonomik faaliyet üzerindeki etkisini örneklemektedir. Kurak veya çok soğuk iklim şartlarının, burada da bir doğal sistemden bahsedilmiştir ve tarımsal üretim üzerindeki etkisinden söz ediliyor. Doğal sistemin bir beşeri faaliyet üzerindeki etkisini örneklemektedir. Su, güneş ve rüzgar ile çalışan enerji santrallerinde enerji üretimi iklim koşullarına göre değişmektedir. Dikkat ederseniz burada iklim koşullarının enerji üretimi üzerindeki hidroelektrik enerji yani su gücü, güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi üzerindeki etkisinden söz edilmektedir. Doğal unsurların beşeri faaliyetler, üretim üzerindeki etkisini örnekler.
Üretimi açık havada yapılan gemi imalatı ve inşaat gibi sektörler düşük ve yüksek sıcaklıklar ile yağışlardan etkilenir. Yine burada düşük ve yüksek sıcaklıklar yani doğal unsurların üretim üzerindeki etkisini örneklemektedir. Cevap Adana. on dördüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde verilen il kendisini sembolize eden doğal veya kültürel bir değerle eşleştirilmemiştir? Bolu Yedi Göller. Bolu'da Yedi Göller var. Bu arada Yedi Göller Uludağ Milli Parkı'nda da bulunmaktadır. Bolu'da da bulunmaktadır. Yedi Göller Abant mesela Bolu'nun doğal simgelerindendir. Kars Ani Harabeleri. Kars'ta Ani Harabeleri vardır. Bitlis Nemrut heykelleri. Bu yanlıştır. Nemrut heykelleri Adıyaman'dadır. Adıyaman'la Malatya arasındaki Nemrut Dağı üzerindedir. İki tane Nemrut Dağı var. Bu iki Nemrut Dağı'ndan bir tanesi Bitlis'in Tatvan ilçesinde Van Gölü'nün güneybatısında yer almaktadır. Volkanik bir dağdır. Türkiye'nin en büyük kalderası oradadır. Adıyaman'daki Nemrut Dağı ise Güneydoğu Torosların bir tepesidir. Üzerinde Komagene Krallığı döneminden kalma heykeller bulunmaktadır. Dev heykeller, boyu on beş metreyi bulan heykeller. Trabzon Sümela Manastırı Trabzon'un kültürel değerlerinden biridir. Altındere Milli Parkı içinde yer almaktadır. Denizli'deki Pamukkale travertenleri de doğal karstik birikim şekillerindendir, travertenlerindendir. Denizli'nin doğal simgelerinden, değerlerinden biridir. on beşinci soru. Ekonomik etkinlikler yaşam biçiminin oluşmasında belirleyici role sahiptir. Aşağıdakilerden hangisi hizmet sektörünün geliştiği yerleşim bölgelerinin sosyoekonomik özelliklerinden biri değildir? Hizmet sektörünün geliştiği bölgeler kentlerdir. Ekonomik ve sosyal faaliyetler tamamen şehir kültüründen etkilenmiştir. Buralarda İ M C usulü yaygın değildir. İ M C usulü kırsal kesimlerde olur. Bağ bozumu, su kanallarının açılması, herhangi bir okulun tadilatının yapılması ya da bir ibadethanenin tadilatının yapılması ve bunlar, bu örnekler çoğaltılabilir. Yani insanların birbirlerine herhangi bir ödeme yapmadan ücretsiz olarak birbirlerine yardım etmesi veya ortak olarak o yerleşim merkezinin bir ihtiyacını karşılamasıdır. İ M C usulü kentlerde yaygın değildir. B. Spor alanları ve organizasyonlar daha fazladır. Gazete, dergi ve kitap okuma oranları yüksektir kentlerde. Sivil toplum kuruluşları aracılığıyla sosyal yardımlaşma daha güçlüdür. Tiyatro, sinema, konser gibi kültürel olanaklar da fazladır kentlerde. on altıncı soru. Bir ülkenin fiziki ve beşeri özellikleri ile coğrafi konumunun dış siyasetine etkisi jeopolitiğini belirler. Bu unsurların bir kısmı zamanla değişerek ülkenin jeopolitik öneminin de değişmesini sağlarken değişmeyen ve ülkenin jeopolitik önemini yüzyıllar boyunca önemli kılan unsurlar da vardır. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'nin jeopolitik öneminin zamanla değişmesine etkisi daha fazla olabilir? A.
Eski dünya karalarının merkezinde yer alması. Türkiye göreceli konum olarak Asya, Avrupa ve Afrika kıtaları arasında birbirlerine en çok yaklaştığı merkezde yer almaktadır. Coğrafi bütünlük olarak Türkiye'nin konumu değişmeyeceğine göre bu durum Türkiye'nin jeopolitik öneminin zamanla değişmesine etkisi yoktur. B. Anadolu ve Trakya yarımadalarından oluşması. Bu da Türkiye'nin coğrafi bütünlüğünü göstermektedir. Bunun zamanla değişme ihtimali daha azdır. Dört mevsimin belirgin, iklim çeşitliliğinin fazla olması. Bunlar da kısa süre içerisinde değişen özellikler değildir. Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan boğazlara sahip olması. Bu durum da Türkiye'nin coğrafi bütünlüğünün bir parçası olduğu için değişmeyecektir. NATO, O E C D, G yirmi, Grup yirmi ve İslam İşbirliği Teşkilatı gibi uluslararası örgütlere üye olması. Bunlar zamanla değişebilecek olan unsurlardır, özelliklerdir. Türkiye'nin jeopolitik önemini değiştirir. Örneğin Türkiye NATO'ya üye olmadan önce bin dokuz yüz elli ikiden önceki stratejik önemi ile NATO'ya üye olduktan sonraki stratejik önemi çok büyük bir değişim geçirmiştir. Diğer örgütler de aynı şekilde. Örgütler yeni katılımlarla birlikte veya kopmalarla birlikte etki alanı, önemi, stratejik önemi, jeopolitik önemi bu özelliklerini değiştirebilir. Cevap Edirne, daha kısa süreler içerisinde değiştirebilir. on yedinci soru. Türkiye'de ekonomik politikalar içinde mekansal gelişim farklılıklarının azaltılması ve az gelişen bölgelerin ekonomik gelişimlerinin sağlanması amacıyla birçok proje ve uygulama devreye sokulmuştur. Teşvik uygulamaları da bu kapsamda değerlendirilebilir. Türkiye, bölgesel gelişmişlik farklarının azaltılması için çıkarılan teşvik paketleriyle yatırım teşvik uygulamaları bakımından altı bölge olarak derecelendirilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu amaca yönelik yapılan teşviklerden biri değildir? Şimdi burada izah edilen şey şudur. Türkiye'nin az gelişmiş bölgeleri var. Bu bölgelere yapılacak olan yatırımlar bu bölgenin gelişmesini sağlar. Bu durum işsizlik oranını azaltır, gelir düzeyini arttırır, göçlerin de göç vermesini de engel olabilir ve yerinde kalkınma sağlanmış olur. Bu nedenle bir takım az gelişmiş yörelere teşvikler yapılmaktadır. Bunlardan bir tanesi K D V istisnasıdır. Yani devletin almış olduğu verginin bir miktar kesilmesidir. Vergi indirimi, diğer vergi kalemlerinde bir takım indirimler olur. Yatırım yeri tahsis edilebilir. Bu bir bina da olabileceği gibi bir arsa da olabilir. Gümrük vergisi muafiyeti getirilerek maliyetlerin düşürülmesi sağlanmış olur. Zaten bütün bunların hepsi üretim maliyetini düşürdüğü için yatırımcılar için ciddi teşviklerdir bunlar. Gelişmiş bölgelere göçün kolaylaştırılması o bölgenin kalkınmasını sağlamaz. Aksine sorunun derinleşmesine sebep olacaktır. Önemli olan oralarda yatırımları arttırmak ve işsizliği azaltmak, göçü azaltmak, yerinde kalkınmayı sağlamaktır. Cevap Edirne.
Bize bir tablo vermiş ve tabloda Japonya ve Nijerya'ya ait dört özellik verilmiştir on sekizinci soruda. Bu özelliklerden hangileri iki ülkenin gelişmişlik düzeyi bakımından farklı olduğunu kanıtlar? Nüfus miktarı ülkelerin gelişmişliğinin bir ölçüsü değildir. Az gelişmiş bir ülke de çok fazla nüfusa sahip olabilir. Gelişmiş bir ülkede ya da tam tersi az nüfusa sahip olabilirler. Yüz ölçümü ülkelerin gelişmişliği hakkında bir ölçü değildir. Örneğin Kazakistan iki nokta yedi milyon kilometrekarelik yüz ölçümüyle Asya'nın en büyük ülkelerinden biridir. Dünyanın da en büyük yüz ölçümüne sahip olan ülkelerinden biridir. Gelişmiş bir ülke değildir. Gelişmekte olan bir ülkedir. Hindistan örneğin çok büyük bir nüfusa sahiptir. Çok büyük bir yüz ölçümüne sahiptir. İran, Türkiye'nin iki katından daha fazla bir yüz ölçümü vardır ama gelişmiş bir ülke değildir. Gayri safi yurt içi hasıla A B D doları cinsinden verilmiş bize. İşte bu gelişmişliğin ölçütlerinden biridir. dört nokta dokuz trilyon dolar Japonya, Nijerya ise beş yüz yirmi bir milyar dolar. Bu durum Japonya'nın ekonomisinin Nijerya'dan daha büyük olduğunu göstermektedir. Bunun tam olarak gelişmiş bir ülke kategorisinde yer aldığını gösteren esas unsur kişi başına düşen milli gelirdir. İnsani gelişme endeksi en yüksek birdir, en düşük sıfıra kadardır. Burada belirli kriterler vardır. üç ana bileşen vardır insani gelişme endeksi içerisinde. bir. Kişi başına düşen milli gelir. iki. Eğitim koşulları. üç. Sağlık koşullarına, sağlık hizmetlerine erişim. Bunun üzerinde bir endeks vardır. Her biri de kendi içerisinde ayrı ayrı endekslerdir ve bunun toplamı insani gelişme endeksini verir. bire en yakın olan en gelişmiştir. Gördüğünüz gibi sıfır nokta dokuz Japonya, Nijerya ise sıfır nokta beş. Japonya ileri düzeyde gelişmiş olan bir ülkedir. Nijerya ise az gelişmiş olan bir ülkedir. Gelişmişlik düzeyinin farklı olduğunu kanıtlayan üç ve dörttür. Cevap Edirne. on dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda oylanan bir tasarıya tek başına red oyu vererek tasarının kuruldan geçmesini engelleyebilecek bir ülke değildir? Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu on beş üyeden oluşmaktadır. Bu üyeler arasında beş tanesi daimi üyedir. İkinci Dünya Savaşı'nın galip devletleridir. İngiltere, Fransa, Çin, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere beş tanedir. Bunlardan herhangi bir tanesi bir tasarıya red oyu verirse tasarı kuruldan geçmez. Bu beş tane ülkenin oy birliğiyle bir tasarı geçebilir. Almanya bu ülkelerden biri değildir. Cevap Adana. Aşağıdakilerden hangisi dünyada sanayileşme sürecine giren ilk ülkelerin ortak özelliklerinden biri değildir? Sanayileşme sürecine bildiğiniz gibi en başta İngiltere girmiştir. Sonrasında Belçika, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri girmiştir. Bu ülkelerin ortak özelliklerinden biri değildir. İlk sanayileşmiş olan ülkelerin ortak özelliklerinden biri geniş sömürgelere sahip olmalarıdır. Çünkü sanayileri için ihtiyaç duydukları ham maddeyi buralardan karşılamışlardır. İş gücü kaynaklarına sahiptirler. Bilimsel alanda yeni gelişmelere açık olan ülkelerdir bunlar. Zengin doğalgaz ve petrol yataklarına sahip oldukları söylenemez bu ülkelerin. Cevap Denizli.
Zengin yeraltı kaynaklarına sahip olan bölgeleri kontrol edebilme özelliklerine sahiptir. Gerek kendi ülkelerinde gerekse sömürgelerinde zengin yeraltı kaynaklarını kontrol eden ülkelerdir bunlar. Sanayileri için ihtiyaç duydukları madenler ve enerji kaynaklarına buralardan temin etmişlerdir. Cevap Denizli. yirmi birinci soru. Doğal çevreyi korumaya yönelik birçok tedbir alınmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu tedbirlerden biri olamaz? Şehir atıklarının yer altına gömülmesi yeraltı sularının kirlenmesine sebep olur. Bu da su kaynaklarının kirlenmesine sebep olacaktır. Toprağın da kirlenmesine sebep olacaktır. Toprağın üretkenliğini azaltacaktır, verimini düşürecektir. Bu bir tedbir olamaz. Cevap Adana. Atık suların arıtıldıktan sonra doğaya bırakılması doğaya olan zararları minimuma indirmektedir. Fabrika bacalarına filtre takılması veya alternatif enerji kaynaklarının kullanılması da doğal çevreyi korumaya yönelik bir tedbirdir. Sulak alanların kurutulmasına yönelik açılan drenaj kanallarının kapatılması. Sulak alanların, göllerin, bataklıkların kurutulmasına yönelik bir takım kanallar açılır. Drene edilir. Yani oradaki sular boşaltılır. E, bu da oradaki biyoçeşitliliğin yok olmasına sebep olur. Bu kanalların kapatılmasıyla birlikte sulak alanlar korunmuş olur ve biyoçeşitlilik de korunmuş olur. Doğal çevreyi korumaya yönelik bir tedbirdir bu da aynı zamanda. Ormanların korunması, gençleştirilmesi ve tahrip edilen alanların ağaçlandırılması. Bu da doğal çevreyi korumaya yönelik tedbirlerden biridir. Cevap Adana. yirmi ikinci soruda bize bir fotoğraf vermiş ve bu fotoğrafta bir tabela yiyeceklerinizi getirdiğiniz gibi çöplerinizi de götürebilirsiniz yazısıyla gösterilmiştir. Bir piknik alanında yer alan bu cümlenin yazılı olduğu tabelaya gerek duyulmamasına yönelik köklü çözüm aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Güvenlik tedbirlerinin alınması. Güvenlik tedbirleri köklü çözüm olamaz. Çünkü güvenlik tedbirlerinin alındığı yerlerde güvenlik zaafı oluştuğu takdirde yine bu sorun sürebilir. Çöp konteynerlarının sayısının arttırılması görüntü kirliliğine de sebep olabileceği gibi etrafta çöp yığınlarının da artmasına sebep olabilir. Zaten çöplerin çoğu konteynerlere atılabilir ama pek çoğu da piknik yapılan yere bırakılmaktadır. Konteynerlerin arttırılması buna engel olamaz. Piknik yapılmasının yasaklanması insanların sosyal yaşamının kısıtlanması demektir. Bu da bir köklü çözüm değildir. Toplumda çevre bilincinin oluşması gerekmektedir. Bu kirliliklerin, bu tabelaların olmaması için toplumda çevre bilincinin olması lazım. E. Alana yiyecek getirilmesinin yasaklanması köklü bir çözüm değildir. İnsanlar doğayla iç içe bir şeyler yemek isterler. Bunu engellemek köklü bir çözüm olamaz. Cevap Denizli.